Merhaba çocuklar. Bu haftaki oyunumuzun ismi Yer Değiştir. Yer Değiştir oyunu için böyle bir oyun tablası ve onar adet iki renkte, iki farklı renkte taşlarımız var. Taşlarımızın sıralanışı bu şekilde başlıyor oyuna. Oyunda taşlar e, kura çekildikten sonra bir kare şeklinde öne, yana gider. Geri de gelebilir. Boşluk hanede geri de gelebilir ama çapraz kesinlikle gidemez. Oyundaki amacımız, ben kırmızı taşlarımın hepsini beyaz taşların yerine yerleştirebiliyorsam ya da beyaz taşlar aynı şekilde kırmızı taşların yerine yerleşebiliyorsa oyunda kazanır. Oyunda geriye gelme hamlesi var ama şöyle de bir durum var. Eğer ki buradan çıkartması lazım çünkü taşını ki ben buraya geri yerleşebileyim. Yani eğer buradan çıkarma hamlesi var olduğu sürece herhangi bir şekilde taşlar buralardayken bu taşını sağa sola hareket ettirme gibi bir hakkı yok. Öncelik hakkı taşların dışarıya çıkarılması. Yani taşların bu alanıyla bu alanı boşaltmaya çalışması. Biz oyun sırası zaten geldiği zaman size tekrar hatırlatacağım. Oyuna taş, kağıt, makasla başlıyoruz biz. Siz de istediğiniz herhangi bir oylamayla oyuna başlayabilirsiniz. Evet. Evet, oyuna kırmızı başlıyor. Kırmızı takım bu şekilde ilerlemeye başladı. Şu anda önümüz boş. Hani bir an önce taşlarımızı çıkartmaya çalıştığımız için ee, istediğimiz taştan başlayabiliriz. Ama öyle bir strateji düşünmemiz lazım ki bir yandan da rakibimize yer açmamız gerekiyor. O da bize aynı şekilde yer açması gerekiyor. Ki ben de oyunda ilerleyebileyim. O da oyunda ilerleyebilsin. Önce evet, o taşı çekmeyi düşündü. Evet, beyaz öyle yapmayı tercih etti. Rakibim şu anda ilerliyor. Evet, ben ona bir yer açtım. Bakalım o nasıl bir yer açacak bize. Bakalım o bir yer açabilecek mi ya da başka bir hamle mi yapacak? Evet, eğer ilerleyebilen bir taşı varsa taşını o da ilerletebilir. Evet, rakibim bunu yapmayı tercih etti. Ben de bunu yapmak istedim. Bunu yapmak istedim. Rakibim ileriye gidebileceği bir hamlesi varsa onu yapacak. Yoksa taşlarını başka türlü yer değiştirmesi gerekecek. Evet, bakın yanlış bir hamle yaptığı için rakibim taşını geri çekmek zorunda kaldı. Çünkü bir yandan da bana yer açmak zorundaydı. Bakalım nasıl bir yol açacak bana.
Evet, bakalım. İkinci taşımızı iki takımda şu anda yerleştirmiş bulunmakta. Evet, bakın ben de şimdi taşlarımla bir yer açmak zorundayım. Ama bakalım gidebilecek bir yerim varsa nereye açacağım. Bakın ben de yanlış bir hamle yaptığım için hem bir yandan rakibime yer açmam gerektiği için hem de ilerleyebilmem için böyle bir hamle yaptım. Rakibim üçüncü taşını ilerletti. Ben de hızlı bir şekilde ilerlemenin kademesindeyim. Evet. Rakibimin galiba tüm yollarını tıkadım. Rakibim şimdi taşlarını sağa sola hareket ettirmek zorunda kalacak. Bakalım, ben de böyle yapmak istedim. Evet, rakibimin yolunu aşmamak için bakın böyle bir yöntem yaptım. O geri gitmek zorunda kaldı. Galiba o da kendince buradan yapmak istedi. Rakibimin yolunu tıkadım ben de. Evet, orada oynayabiliyor rakibim. Evet. Artık rakibimin hamlelerini değiştirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü rakibimiz sadece orta yerde dolanıyor. Bu sefer de diğer hamle şeklinde yapamıyoruz. Evet, rakibimiz kendi taşlarını ilerleme, ilerletmek zorunda. Evet, rakibim kendince öyle bir yola gitmeyi tercih etti. Ben de buradan gitmeyi tercih ettim. Evet, benim birinci sıram tamamlandı.
Rakibim beni zorlama da niyetinde galiba. Evet. Ben rakibime aynı zamanda yer vermek zorundayım çünkü. Bakalım nasıl bir yer vereceğim. Artık rakibimin çıkması lazım. Başka türlü hamlesi yok. Önce çıkmak zorunda rakibim. Sonra da yerleşmek zorunda. Şu anda çünkü beni çıkmasın diye hareket etme durumunda hamlesi belli bir zaman sonra geçersiz sayılacak. Çünkü bir an önce onun da yerleşmesi gerekiyor. Bakalım rakibim nasıl bir hamle yapacak. Evet. Şu anda ilk kırmızı takım yerleştiği için oyunu kırmızı takım kazandı.